Nereden çıktın karşıma böyle sitare? Efsaneler dökülüyor gülüşlerinden. Kirpiklerin yüreğime batıyor. Telaşlı bir kalabalığın ortasında ayaküstü konuşuyoruz. Nedim'in Nigehban nergisleri gibi üstümüzde bütün nazarlar. Çok utanıyorum. Dün oturup hesap ettim sitare. Sen doğduğun zaman ben bir askeri mektepte talebeymişim. Sen bilmezsin sitare. Burada gündüzler çekip durduğumuz bir mercan tesbih. Geceler içinde uyuduğumuz birer siyah buluttu. Her akşam dokuzda yat borusu çalardı. Yat borusu baştan aşağı hüzün çalardı. Bir derin uykuya atardım kendimi. Siyah benli bir kız düşlerime kaçardı. Ben de onu alır, anamın düşlerine kaçardım. Bu azgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerin mi daha sıcak gülüyor? Yoksa dudakların mı? Anlayamıyorum. Seninle konuşurken sitare, aklıma yıldızlar dökülüyor. Bir çaresiz zühre oluyorsun Babil caddelerinde. Ateş gözlü kahinler koşuyorlar arkandan. Binlerce meşalenin ışıldığı kımıldıyor saçlarında. Gökyüzü salkım saklım. Zikkuratlar tıklım tıklım. Dönüp dolaşıp dudaklarına takılıyor aklım. Ah benim bu akıldan sıyrılmış aklım. Kimi gün boşlukta konacak yer bulamayan, kimi gün inatçı yosunlar gibi kepez diplerine yapışan aklım. Gözlerine baktığım zaman sitare, bütün çöllere ay doğuyor. Yoldaş ediyorum kendime İmrül Kays'ı, Antire'yi, Aşa'yı. En kuytu vahaları dolaşıyorum. Hangi vahaya gitsem çadırlar sökülmüş sitare. Çadırla su arasında bir cılga var. O cılgada narin ayak izlerim var. Durgun suya düşüp kalmış gözlerim var. Bu azgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerim mi daha sıcak gülüyor? Yoksa dudakların mı? Anlayamıyorum. Bazen sapsarı bir benizle geliyorsun. Yorgun çizgileri alnında uykusuzluğun.
Biliyorum, içinde bir sızı var. Bıçak ağzı gibi ince bir sızı var. Bu sızıdır işte seni verimsiz kılan. Züheyr'in Suad'ı gibi keremsiz kılan. Kuzeyden güneye, güneyden kuzeye. Hey, gidip geliyorum bu çöllerde. Kureyş'in heybetli ve inatçı develeri hiç aldırmadan benim esmer sevdama geviş getiriyorlar ufuklara bakarak. Ben kaçıp Yesrib'e sığınıyorum. Yesrib bahane bir kitaba sığınıyorum. Dağda, ovada, badiyede okuduğum hep Elif. Elif diyorum sitare. Sinemi elif çekiyorum. Ahminel aşkı ve halahatihi. Çok eski bir gerçektir bu. Biliyorum. Bu azgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerim mi daha sıcak gülüyor, yoksa dudakların mı? Anlayamıyorum.